Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bu Aklet Don takımının nasıl alındığını göstereceğim. Aklet Don takımının alındığı zaten bayağı zor. Ben YouTube Short'tan baktım. Şimdi biz bu takımı alacağız işte. Aklet Don takımı olmayan bir kombinimi seçeyim. Ben şimdi bunu yeni öğrendim. Şimdi arkadaşlar Aklet Don takımı olmayan bir kombinimi seçiyorsunuz. Sonra bakın. Şuradaki tuş gösterdiğim tuşa sürekli basıyorsunuz böyle. Sonra şuradan şeye basıyorsunuz. Bakın olmadıysa biraz daha devam etmeniz gerekir. Bakın ben de şu an oldu. Ben de zaten iki kere oldu hemen. Şimdi biz ben bunu yaptım. Şimdi oyundan şöyle bir şekilde çıkıyorsunuz. Bakın şimdi ben gireyim bir daha P K X D'ye. Arkadaşlar burada bir sürprizim de var. Evet bakın. Aklet Don takımı. YouTube'da arattım buldum. Ben de sizinle paylaşmak istedim. İşte bununla beraber şimdi ben size e, sürprizim şuydu. Şimdi ben size karakter önerisi vereceğim Aklet Don'la, o Don takımıyla. Bu karakterin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi siz ondan e, şey o, öyle olunca ten rengini bu, buraya giriyorsunuz ve ten rengini seçiyorsunuz. Sonra yüzünü seçiyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ben çoktan kaybet, kaydetmiştim. Şimdi yüz olarak bu yüzü seçiyorsunuz. Ee, saçlara giriyorsunuz. Saçlardan bu saç. Kıyafetlerden zaten hiçbir şey yok. Şapkalardan bir şapka. Evet, e, şapkalardan şapkayı, kulak şeylerden, e, kulaklıklardan bu küpeyi seçin. Eldivenlerden şu eldiveni, e, ayakkabılardan şu terliği, gözlüklerden ise bunu. Böyle yapınca kombinimiz tamamlanmış oluyor. Ben bu kombini bayağı seviyorum arkadaşlar. Ee, bayağı güzel bir kombin. Zaten girişte böyle başladım. Evet, e, bu arada videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, abone olmayı, siz bunu izlerken bu arada e, sabah olmuş olacak. Siz bunu sabah izleyeceksiniz. Ben şu an gece yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.